Devam. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Ne? Bak nasıl çalacağım.
Balgam geldi, bir dakika.
A abi gördün mü? Ö- öyle bir şey yok. Benim Q'mu dojlamaz insan. Full candayken gelip beni öldürebilecekken bu kadar kille. Sırf Q için o geri adım atmazsın sen. Script doğrulanmıştır.
Ulan millet uzaya gitti, sen alfabeyi, Türkçeyi bilmiyorsun.
Selam arkadaşlar. Bana gün bugün ormanda Graves oynayacağız abi. Denemiştim dünkü videoya on bin like geldi abi bir gün içerisinde, yirmi dört saat içerisinde. Bunun sebebi demiştim abi, hani like atın o kadar, ben bir montaja on beş dakika uğraştığımı biliyorum tek bir an için, on saniye için. Siz düşünmeden like atabilirsiniz demiştim. Yıllardır izleyen izleyiciler bile like atmış, yorumlarda da belirtmişler zaten. Moruk harbiden önemli, hani videonun izlenmesi yine aynı, fark ettiyseniz o da elli bin, önden önceki video da elli bin. beş bin like gelen de elli bin like üzerinden para da kazanmıyor zaten. Hani moruk motivasyon oluyor, nasıl diyeyim. Bakıyorsun ulan o kadar emek veriyorsun videoya. Attıktan bir saat sonra falan bakıyorsun like bin. yirmi dört saat geçiyor, beş bin kişi beğenmiş. Hani on bin olunca insan daha bir mutlu oluyor. Anlata, bunu belki anlamayacaksınız ama o yüzden like'ı önemsiyor çoğu kişi. Yani ben de önemsiyorum. Yani moruk, yani on bin like'ı görsek çok tatlı. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şimdi başlayalım. Karşımda Rammus var. Aixen ismi hiç fark etmez. Şimdi basacağım ormanını. Şu alt tarafı tamamen temizleyip sonrasına bakacağım derken ilk kan geldi kimden? Adam lan. Adam adam Lucy. Aha! Yakaladım.
Gel lan buraya, aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır lan.
Yakaladım oğlum seni. Tak tak tak. Arkadaşın geliyor. Hiç umurumda değil.
Oğlum bu nece konuşuyor ya?
Ama bu nereden geldi? Bu nereden geldi?
Bana diyorsun onu.
Ha, sana diyorum abi.
Zişine tebavet tenime
Ente anike dahaş kis ummak kis abde abdek dahaş.
Var bao talla basın maras çakal çakal.
Kule hente şule ente o.
Eziciye balığı gora kelletennim. Mızı mama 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 mama.
Sana ne? Bilerek mi öldük? Allah Allah. <laughs> Kanki geliyorum kanki. Dayan. Dayan Allah aşkına dayan. Dur o adam geri düşmesin de. Geri adım atmasın da o adam artık ölü bir adam. Geldim kanki. Çıks.
Evet, Eruhlu gelmiş. Eruhlu ne haber lan? Sağ olasın.
Hop. Klas. Sketch. Ya ya ama hadi ama adamım ya.
Haram olsun, haram.
Etme. Etme sen etme.
Geliyorum. Yetişiyorum. Ya size ya Rammus'aydı ama ben sizden yana kullanıyorum şeyimi. Dur bakayım kesebileceğim mi? Lütfen keseyim. Hadi oğlum şans dileyin bakayım bana.
Nereye gittin lan? Burada mısın lan?
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan!
Destek.
Kapat şunu Muhittin abi.
Baba kırmızımı aldım. Yasuo geliyorum. Yasuo geliyorum. Aşkım devam et.
Ben size gidip geliyorum. Çok acil işim var, tamam.
Vuruyor tik tak tak. Allah belanı versin. Benim niye niye abi benim her işim rast gitmiyor ya. Ben şu an çözeceğim moruktur. Bir şeyler tam değil.
Derdin ne lan senin?
Bak gene kill bende kalmadı ya. Neden abi? Neyse ben Yasuo'yla tekrar bu şansımı denemek istiyorum. Kanka gel.
Ah gece gelme gündüz gel.
Gel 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 gel.
Tenhalarda menhalarda.
Devam et. Süper gidiyorsun şu an. Hay milyon gibi şarap çanağına tüküreyim.
Kendine iyi bak kardeş. Hoş geldin canım benim. Nasılsın, iyi misin?
Tak! Allah kahretmesin seni. Barramus'u ortalıklarda görmüyorum yarım saattir. Şu Yasuo'ya dur kule altı gidiyorum. Aha.
Senin ben var ya o arka odada bulaşık yıkayan karına düdüklü tencere gibi hücum edeyim lan.
Aa ne oğlum sen hayırdır kime şeklini yapıyorsun? Kanka geliyorum. Kanka. Kanki. Kanki. Ananı arvadına. Korkuttum ama yetti. Kızlar oynayalım mı bunlara? Gelin oynayalım hadi, sizi yeniyorlar. Geldim. Gir. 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 Nasıl girmek lan o?
Ana şuna bak lan. Şuna bak lan. Puh, Allah senin belanı versin.
Kanki gene geldim kanki. Yapıştır kanki. Devam et kanki. Tamam kanki. Hallettik onu kanki. Adamsın. Kanki sönmez bana aşık kanki. Oba mükemmel bir detaysın sen. Tamam aldım aldım bunu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yaratma kendine koçum. Hallederiz. Buna da kırmızıyı çak. Hop tık bende. Yavrum benim. Baba diyorlar ki Kalista siklitmiş. Olabilir bak şu an işkillendim. İşkillenmeden değil. Ben de diyorum niye kesemiyorum ben bu çocuğu. Vallahi billahi moruk. Dur bakayım anlayacağız şimdi.
Shift'le kesit A Z D Shift'le kayıt yapıyormuş. Gir lan buna. Kör gözüne tüküreyim. Senin oynadığın oyuna tüküreyim. Bilis. Hero'nun kafası disko topu gibi dönüyor mu? Şeyden dolayıdır o. Hani kayıt yaparken hop bak şöyle olabilir. Hani kayıt yapan uygulama seni buraya gönderiyor ama mouse'la buraya tıkladığın için böyle böyle dönüyor olabilir. Ya çoğu açı zaten oradan veriyorlar. Devam. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Ne bak nasıl çalacağım.
Balgam geldi, bir dakika.
A abi gördün mü? Ö- öyle bir şey yok. Benim Q'mu dojlamaz insan. Full candayken gelip beni öldürebilecekken bu kadar kille. Sırf Q için o geri adım atmazsın sen. Script doğrulanmıştır.
Ulan millet uzaya gitti, sen alfabeyi, Türkçeyi bilmiyorsun.
Bak şimdi. Bekle. Tamam, bunda çok şey değil. Sağ atladı bak. Bakayım. Şöyle vuram. Bilemedim. Tamam. Adama vurmadım. Sırf script deniyorum diye önümdekilere de vurmadım. Geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum. Ne oluyor be? Yapıştır yapıştır yapıştır. Vur. Vur oğlum. Vur. Düz vuruşları katlemin değil mi? Seni gidi seni. Vur, aldık hadi maçı aldık hadi oyna.
Ne yapıyorsun oğlum? Buraya gelsene oğlum.
<laughs> Şaka. Hadi oynayalım şu oyunu ya. Kanka gel Zerat'cığım. Gel, o adamı tek atarım ben şu an. Hadi be. Lan hadi be. Oh be. İki adamı birden sildim oyundan. İki adamı sildim. Kalista'ya geliyorum. Tek atıyordum, az kalmıştı, atamadım. Ama şunu böyle kör edersem yine skip işe yarıyor mu? Lan bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi. Help. Help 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 be. Oğlum adamı kesemiyorlar. beş kişinin etrafında dönüyor. Bak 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 bak. Ananı arvadını. Şimdi bana kaybolan yıllarımı versen, yıllarımı versen.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Yine oynadın. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Skill'lerimden kaçabilirsin ama düz vuruşlarımdan asla. He? Kardeşim sakin ol ya biz. Tık bay bay. Baba sakin ol, heyecan yapma. Her şey kontrolüm altında. Bunların canları niye gitmiyor? Baba bak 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 bak, gördün mü inceyi? İnceyi gördün mü inceyi? Bak bak bak, şey dalmış kendine. Bak buraya Q attım. Üstüme doğru gelirken bir anda yön değiştirdi ha. Evet, Nexus'tayız ve oyun bitti. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Garip bir oyundu abi, ben anlamadım. Vallahi tip tip sökmez oğlum bize ha. Yarınki de görüşmek üzere. Öpüyorum, bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?